Ben Pınar Bozkurt.
Ben Orçun Göl. Bu yıl ikincisini düzenlediğimiz Aile ve Eğitim Günü'ne hepiniz hoş geldiniz.
Açılış konuşmasını yapmak üzere Rektörümüz Sayın Nihat Berker'i kürsüye davet ediyoruz.
Evet, sevgili aileler, sevgili öğrencilerimiz, sevgili meslektaşlarım, ikinci aile günümüze hoş geldiniz. Benim 7 dakikalık bir konuşmam vardı ama hava şartlarından dolayı 15 dakika geç başlıyoruz. Onun için 15 dakikasını yok edeceğim. Kısa konuşacağım. Size çok teşekkür etmek istiyoruz. Hepimiz Sabancı Üniversitesi adına. Niye teşekkür etmek istiyoruz? Bir kere buraya geldiğiniz için. Hep gelin, böyle olaylarda gelin, herhangi bir zaman gelin. Kapılarımız hep açıktır, resmen açıktır. Ayrıca da hep yani telefon edip de gelebilirsiniz tabii ki. Ayrıca asıl büyük teşekkürüm size çocuklarınızı buraya, bu şahane çocukları yolladığınız için. Biz çocuk öğrencilerimizi çok iyi tanırız. Ben ve meslektaşlarım göreceksiniz. Her gün beraber yemek yeriz. Bir tek yemekhanemiz var. Öğretim üyeleri, rektör yemekhanesi yok. Genelde her gün başka bir masaya otururuz. Şahane çocuklar. Her bakımdan şahane. Ders içi, ders dışı ve bu çocukları buraya yetiştirdiğiniz için, bizlere yolladığınız için size çok teşekkür etmek istiyoruz. Bize büyük bir sorumluluk bu. Aynı zamanda büyük bir mutluluk. Biz onlara gereken bütün saygımızı, önde o, duyarlılığımızı, sevgimizi ve itinamızı göstereceğimizden emin olun. Bizim ana görevimiz, tek görevimiz sizin çocuklarınız. Ve size bugün çağırmamızın sebebi, kayıt gününde belki birçoğunuz buraya geldiniz. Fakat kayıt gününün hengamesi bir değişik. Bu şimdi kayıtlar oldu, dersler başladı. Normal bir ortamda hem derslerimizden parçalar görün. Sabah burada, öğleden sonra fakültelerde, biraz koşuşma olacak fakülteler arası. Hem derslerimizden parçalar görün, hem çocuklarınızı yurtlarda ziyaret edin. Yani işleyen bir üniversite yaşamını görün diye. Bunu gördükten sonra daha siz görmediniz ama programa baktınız. Ben de arkadaşlarımı tanıyorum. Burada size hemen bir şey söyleyeceğim. Buna inanarak söylüyorum. Bir üniversite ortamı olarak Türkiye'de değil, dünyada birinci, en üst bir ortamda biz sizin çocuklarınızı yetiştiriyoruz. Bunu şimdi böyle söylüyorum. Belki şaşırırsınız ama eminim ki bugünkü programı dinledikten sonra şaşırmayacaksınız. Önce size tekrar teşekkür ediyorum. Sözlerimi bitiriyorum. Hoş geldiniz.